Hindistan ve Pakistan savaşa girerse özellikle havadaki savaşı sizce kim kazanır? Her iki ülkenin de nükleer silahları var ancak gerçek savaş gökyüzünde başlayacak. 2019'daki Balakot hava saldırısından sonra Hindistan hava kuvvetlerine yatırımı artırdı. 36 adet Rafale savaş uçağı satın aldı. Bu uçaklarsa Meteor füzeleri taşıyor. 200 kilometreden daha uzaktaki hedefleri vurabiliyor. Öyle ki Meteor Hindistan'ın hava gücünün bel kemiği haline geldi. Şimdi Pakistan'a bakalım. Pakistan'ın ana muharebe uçağı JF-17 Thunder. JF-17'nin radarı 150 kilometreye kadar hedefleri tespit edebiliyor. Her ne kadar kağıt üzerinde Hindistan üstünlüğe sahip olsa da kritik bir eşik aşıldı. Çin, Pakistan'a ihracat versiyonu değil, kullandığı gerçek versiyon PLD-15 füzesini verdi. Bahsi geçen gerçek versiyonlu füze 300 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Bu da menzili Hindistan'ın Meteor füzesinden daha fazla demek. Ancak JF-17 150 kilometreden fazla hedeflere kilitlenemiyor. Peki 300 kilometre menzilli bir füzeyi nasıl kullanabilir? İşte oyunun kuralları burada değişiyor. Pakistan'ın Saab 2000 hava radar uçağı JF-17 ile birlikte uçuyor ve düşman jetlerini 450 kilometre uzaktan tespit edebiliyor. Saab 2000 bir Hindistan Rafale uçağı gördüğünde hedefin konumunu JF-17'ye gönderiyor. Konum olan JF-17'de kendi radarıyla hedefe kilitlenmeden gelen konum bilgileriyle atış yapabiliyor. Böylelikle Pakistan Hava Kuvvetleri'nin Hindistan'a karşı menzil avantajıyla üstünlük sağladığını görüyoruz.